Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar arkadaşlar Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta efsane bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Size de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı arkadaşlar. Bugün parkur yapacağız. İki taraflı parkur olacak arkadaşlar bu, yani iki taraftan birini seçeceğim. Ya sol taraf ya sağ taraf. Birazdan daha iyi anlarsınız arkadaşlar. Size de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza... Lan! Yanlışlıkla başlattım. Geri geldim arkadaşlar. Sizlere de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yanlışlıkla gittim start düğmesine bastım. O yüzden başladık arkadaşlar. Bakalım burada malzemeler falan yazılıysa arkadaşlar. Biraz onları da okuruz arkadaşlar. Bu arada yeni bir şey haberim var, duyurum. Deat Reis kanalında arkadaşlar arkadaşlar video yollamaya başlıyorum. Zengin ve Fakir serisi yolluyorum arkadaşlar. Karakterlerin bazıları Minecraft parodilerinden geliyor arkadaşlar. O, o kanaldan zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Bazıları da arkadaşlar mesela böyle Thor var, Thanos var. Onlar da arkadaşlar kişi böyle işte onları da Minecraft parodilerinde yok ama onları da biz gene getirdik arkadaşlar. Yani full aynısı olacak değil ama mesela Tepegöz falan onların hepsi arkadaşlar karakterler aynı. Size de bir o kanala bir göz atın arkadaşlar. Artık iki günde bir o kanalda video atacağız. Şimdi arkadaşlar slowness ne demek bilmiyorum ama eğer arkadaşlar parkurda böyle bir blok görürsek bu slowness demek. Eğer mor bir blok görürsek bu da invisibility demek, onu da bilmiyorum. Blindness demek eğer siyah bir blok görürsek. Eğer yeşil bir blok görürsek jump boost, anladığım kadarıyla bizi zıplatacak bu yeşil blok görürsek. Speed, bu mavi blok, bunu da anlamadım. Checkpoint arkadaşlar onu bir tek biliyorum. Sarı bloğa bastığımız anda arkadaşlar eğer ölürsek yeniden sarı blokta başlayacağız. O zaman başlıyorum. Burada start games. Bunlar ne şimdi? Bir şey basayım. beş players maksimum. Ben ama tek oynuyorum. Bu ne? Kill Smith yazıyor. Neyse. Başlayalım. Tıkladım. Arkadaşlar bir camın içindeyiz. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Başladık arkadaşlar. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bakın bir sağ taraftan var, bir de sol taraftan var. Arkadaşlar ben bu videoda sol taraftan gideceğim. Sıradaki videoda da arkadaşlar sağ taraftan gideceğim. Öyle yani. Şu anda ilk başta şöyle hop. Tamam. Ha, bakın doğru tahmin etmişim. Bakın yeşil bloklar zıplatıyor arkadaşlar bize. Şu, şu lan düştük. Arkadaşlar hemen başlar başlamaz düşmek de bir komik geliyor insana. Hop tamam. Gene düştük. Mükemmel mükemmel. Gene düştük arkadaşlar. Proyum ya deme, proyum ya deme ya arkadaşlar. Çok proyum ya. Görüyorsunuz ya, Allah hepinizi ezerim geçerim. Görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar da iyi oynuyorum.
Hop. Tamam. Gene burada ölmeyelim. Hop. Bana sarılar ne işe yarıyordu? Checkpoint miydi sarı neydi? Hani basıyorum hiçbir şey de olmuyor. Bakalım mavi benim hızlanmama yarıyor. Bu ne? Bu da benim görünmez olmama yarıyor da ben ne yapayım görünmezliği şimdi? Olamaz. Bu da karanlık yaptı. Bakın arkadaşlar hep soldan gideceğim. Hiç sağdan gitmeyeceğim. Sıradaki videoda da hep sağdan giderim. Hiç soldan gitmem. Öyle. Olamaz. Ben şimdi nasıl buraya zıplayacağım? Ha? Zıpladım Allah şükür. Şöyle hoppa. Gene görünmez olduk. Hop. Düştük. Tamam neyse aynı yerden devam ediyoruz. Gene düştük. Olamaz, gene görünmezlik aldık. Gene düştük. Hop. Ve arkadaşlar finish göründü. Finish göründü dedik. Göründü dedik. Arkadaşlar böyle kısa bir parkur. Gene düştük. Gene düştük. Mükemmelim ya. Bin defa düştüm değil mi arkadaşlar? Mükemmel oynuyorum. Şöyle. Hoppala. Hoppa. Şu görünmez gitsin. Hoppa. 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 Hop. Oo, bayağı pis zıpladık ve bitirdik arkadaşlar. İşte bu. Bu kadardı arkadaşlar. Yani Elytra Parkur üç gibi uzun değildim. Bu bayağı kısaydı. Şimdi yeniden başlıyorum arkadaşlar. Bu sefer sağdan mı gidelim soldan mı? Bence arkadaşlar bu sefer karışık yapayım. Ya da sağdan gideyim ya. Karışığa hiç gerek yok değil mi? Hep sağdan gideyim. Eğer arkadaşlar yorumlara bir kere de şu parkuru karışık yap yaparsanız karışık yaparım. Yani ne, ne sağdan ilerlerim ne de soldan. Arada bir soldan, arada bir sağdan öyle yaparım. Hop. Sonra şöyle hop. Lan hop. Sağ daha mı zor acaba? Sol birazcık basitti. Ben kendi noobluğumdan öldüm. Hop. Sağ daha basit galiba. Çünkü hiç ölmedim. Checkpoint'imizi aldık. Olamaz. Hop. Tamam. Hop. Tamam. Hop. Hop. Olamaz arkadaşlar. Tam da güzel yerdeydik ya. Güzel ilerle güzel ilerliyorduk dedim ve üç kere ardı ardına öldük. Hop. Şu karanlık gitsin. Arkadaşlar ben şimdi Allah belanı versin oyun. Oyun diyorum, parkur. Zaten kısacık bir parkur yapmışlar. Bu ne arkadaşlar? E arkadaşlar ben koşuyorum, bu koşmuyor. Bakın koşa basıyorum. Ya çok hızlı gidiyor ya da çok yavaş.
Uf, arkadaşlar kafayı yiyeceğim ha ben. Bu ne? Vallahi ya. Hop tamamdır. Arkadaşlar ben kafayı yiyorum. Ben hile yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar ama küfür etmeyeyim de ben ne yapayım şimdi? Vallahi kafayı yiyeceğim ben. Ben kafayı yiyorum. Bir saattir şurayla uğraşıyorum. Hop. Arkadaşlar bu niye orada durmuyor? Mal. Allah arkadaşlar vallahi. Arkadaşlar gene buraya geldim. Az önce videoyu durdurup gene şuralardan falan atlayıp geldim. Şimdi şöyle. Oh. Bu arada arkadaşlar buradan sonra ölmek istemiyorum. O kadar zor geldim çünkü. Hop. Tamamdır arkadaşlar. Hop. Şöyle. Oh. Hop. Tamam. Tamam. Ve bitti arkadaşlar. Yani iki kere bir videoda arkadaşlar iki kere bitirdim. Bu kadar kısalık olmaz ya. Gene başlayalım. Direkt camı kırarak başlayacağım. Hiç ben de bu saniye <laughs> gelemem bakın. Hiç saniye beklemeden başlayalım. Bu sefer karışık ilerleyeceğim. Bir bura, bir bura. Öyle. Öldük. Bakın camlar da burada kaldı iki tane. Hop. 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 Sonra şuradan. Allah! Arkadaşlar yapamadım. Camları kır bir. Baga soktuk oyunu neyse. Ay parkuru. Bir şuradan şuraya atla. Şuradan şöyle şuraya. Arkadaşlar hiç boş verin. Ben hiç bunlarla uğraşmak istemiyorum. Bir videomuzun daha sonuna. Sizler de aşağıdan video beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı arkadaşlar. Elimden geldiğince her gün video yollamaya çalışacağım. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Hadi bakalım. İşte video beğenin ve kanalımıza abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Deat Reis kanalına abone olmayı unutmayın. Ve bu arada yakında Deat Başkan kanalımız da devam başlayacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdilik Deat Reis başladı. Hadi gidin hemen ona abone olun arkadaşlar. Onda da video geliyor. Yani gelmeye başlayacak. Hadi bakalım. Bay bay.